Merhaba çocuklar, Mavi Önlük kanalına hoş geldiniz. 3. sınıf Matematik 1. kitabıyla devam ediyoruz. Harika etkinlikler bizi bekliyor. Bakalım nerede kalmışız, hemen açalım. Evet, hangi konudaymışız? Sayıları karşılaştırma. 24. sayfadayız çocuklar. Şimdi sayıları karşılaştırma derken nasıl karşılaştıracağız onları? Büyüklüğüne veya küçüklüğüne göre karşılaştıracağız. Hatta birazdan öğreneceğiz. Aralarına bir de sembol koyacağız. Hadi o zaman hemen başlayalım. 18. etkinliğimizdeyiz. Bakalım burada ne yapıyormuşuz? Aşağıdaki sayılardan en büyük olanının çemberini kırmızıya, en küçük olanın çemberini maviye boyayalım. Haydi o zaman boyayalım. Hemen bir mavi ile kırmızı boyalarımızı alalım. Benim pastel boyalarım var. Siz de istediğinizi alabilirsiniz. Ne yapıyorduk? Büyük olanı kırmızıya boyuyorduk. Küçük olanı da maviye boyuyorduk. Tamam. Ortancı sayıya da hiçbir şey yapmıyoruz o zaman. En büyükle en küçüğü buluyoruz. Bakalım sayılara. 348, 753, 682. Peki yüzlüğü büyük olan daha büyüktü değil mi? Hı. O zaman yüzlüklerine bakarak direkt karşılaştırabilirim. 300 mü büyüktür? 700 mü? 600 mü? Tabii ki de içlerinde en büyük 7 yüzlüğü olan sayıdır. 753 en büyük. Bunu kırmızıya boyuyorum. Peki bakalım. En küçük hangisi? 600'lük mü? 300'lük mü? Evet, 300'lük küçük olduğu için de onu da maviye boyuyorum. Ortada kalan sayıyı da hiçbir şey yapmıyorum. Devam edelim o zaman. 841, 630, 122. Yine her birinin yüzlüğü farklı. Çok kolay belli oluyor hemen. 8 tane yüzlük mü büyüktür? 800. 600 mü büyüktür? Yoksa sadece 100 mü? Evet, 800 daha büyük, en büyük içlerinde o zaman. 800 kırmızıya boyanıyor. 841 sayısı yani. Peki hangisi en küçük? 600'lü mü? Yüzlü olan mı? Evet, 122 de bu üç sayı arasında en küçük olan. Devam edelim. 926, 288 ve 400. Yine yüzlükleri hep ayrı ayrı. Hangisi en büyük? 9 tane 100, yani 9 sayısı daha büyük olduğu için 900 daha büyük, en büyük içlerinde.
Evet. Peki en küçük hangisi? 288 ve 400. 200'lük mü büyük? 400'lük mü büyüktür? Evet. 400 daha büyüktür. O yüzden ben küçük olanı boyuyorum bile. 288'de içlerinden küçüğü. Devam edelim. İşte bütün yüzlükler aynı. 513, 599 ve 505. Hepsi de 500'lük taşıyor. 500 ile başlıyor. O zaman ne yapayım? Evet, onluklarına bakalım. 1 onluk, 9 onluk, 0 onluk. Böyle de bakabiliriz. Başka ne yapabiliriz? Direkt sayıyı söyleyebiliriz, kalan sayıyı. 13 mü büyüktür? 99 mu büyüktür? 5 mi büyüktür? Evet. Duyuyorum sanki dediğiniz 99 en büyük. O zaman 599 da içlerinde en büyük olandır. Küçük hangisi o zaman? 5 mi 13 mü? Tabii ki de 5. Bunu da maviye boyayalım. En küçüğü de bulduk. Peki devam ediyoruz. 455, 382, 452. Şimdi iki tanesi 400 ile başlıyor. Herhalde 300'lük daha küçük olduğunu anladık. 400'ler arasında bir büyüklük yarışı var. Hangisi daha büyük bakalım. 400 ile başlıyorsa diğer iki rakama bakıyorum. İki sayıyı diyelim. 55 mi büyüktür? 52 mi büyüktür? Tabii ki 55 büyüktür. O zaman 455 daha büyüktür. Zaten bunlar çok yakın. En küçük de hangisidir? 382. Devam edelim. Yine iki tane 200 ile başlayan var ve bir tane de 300'lü sayılarımızdan var. Önce yüzlüğüne bakıyorum çocuklar, unutmayalım. Çünkü yüzlük en belirleyici büyüklüklerde, 3 basamaklı sayılarda. Şimdi iki tanesi 200'lükle başlıyor. Bunların başka diğer basamaklarına bakacağım. Ama en büyük direkt belli değil mi? 300 çünkü. 300 200'den büyüktür. 3 2'den büyüktür. O yüzden 301 bu ikisinden daha büyük. Peki bu ikisi arasında hangisi daha küçük? Madem yüzlükleri aynı, o zaman diğer basamaklarına bakıyorum. 54 mü küçük? 82 mi küçük? 54 küçüktür. O zaman da 254 daha küçüktür diyebilirim 282'den.
Gelelim bakalım buraya. 900, 883, 890. Şimdi iki tane 800'lümüz var. Yüzlüklerine baktığımızda 8 mi büyüktür, 9 mu büyüktür? Tabii ki 9 büyük. 900 daha büyük o zaman. Evet, kırmızıya boyadım. Peki 800'lüler arasında bakıyorum. İkisi de madem 800 ile başlıyor. Diğer basamaklarına bakabilirim. 83 mü küçük? Küçük olanı arıyoruz. Öyle yapalım hadi. 83 mü küçük? 90 mı küçük? 80, yani 8 daha küçük onlar basamağında değil mi? 8 9'dan küçük belli oluyor. 83 90'dan küçükse 883 890'dan küçüktür. Onu boyuyoruz o zaman. Diğerine bakalım. Hepsi de 600 ile başlıyor. 600'lük, 600'lük, 600'lük. O zaman onlar basamağına bakalım. 1, 0, 2. Eğer böyle yapmak istemiyorsanız dediğim gibi diğer kalan basamakları toplu bir şekilde de okuyabiliriz. Şöyle silelim. Daha temiz görünsün. 15, 5, 20. Şimdi hangisi en büyük? 15 mi, 5 mi, 20 mi? 20 büyük. O zaman 620 içlerinde en büyük. Peki, şimdi de küçüğü bulacağız. 5 mi küçük, 15 mi küçük? Evet. 5 küçük, biraz taşırdım. Oldu. 605 de içlerinde en küçükmüş. Peki devam edelim. Hepsi yüzlükleri birbirinden farklı sayılar. O zaman çok kolay bir sıralama. Hangisi en büyük? Evet, direkt yüzlüklerinden ayırabiliyorum. 800 en büyük. Çünkü 8 içlerinde en büyük. 8 tane 100. Peki bir tane 100 mü büyük, 3 tane 100 mü? Bakın şunlar parmaklarım yüzlük olsa bir tane 100, bir parmak. 3 tane 100, 3 parmak. Hangisi büyük? Bu büyük. Ben küçüğü arıyorum. O zaman bunu boyayacağım. 121 en küçük. Son sıramız. Bakalım.
206, 328, 145. Evet, hepsi de yine yüzlüklerinden fark edilebilirler. Bu şeye benzemiyor mu çocuklar? Alfabetik sıralama. Orada da önce ilk harfine bakıyoruz. Kelimenin baş harfine bakıyoruz. Eğer onlar aynıysa işte ikinci harfine bakıyorduk, hatırladınız mı? Bu da aynı gibi sanki. İlk önce yüzlüğüne bakıyoruz böyle soldan. Eğer onlar aynıysa işte ikinci ortadaki basamağa bakıyoruz gibi. Ben birazcık benzettim. Bilmiyorum siz de benzettiniz mi ama ben biraz benzettim onu. Hadi devam edelim. İlk bakalım ilk sayılarına, yüzlüklerine. 2 var, 3 var, 1 var. Yani 300. 300 daha büyük. 3 daha büyük olduğu için 300 daha büyük ve onu boyuyorum. Şimdi de küçüğü bulacağım. Bir tane 100, iki tane 100. Evet, bir tane 100 daha küçüktür. Diğerlerine de bakalım. İşte 800'lük, 800'lük, 900'lük. 8 mi büyük, 9 mu büyük? 9 büyük. O zaman en büyüğü buldum. Ama 800'ler arasında küçüğü bulmam lazım. Diğer basamaklarını okuyorum. Ben öyle yapıyorum. 54 mü küçük? 88 mi küçük? Evet, 54 88'den daha küçük değil mi? O zaman 854 en küçük. Ve son örneğimiz bununla ilgili. Hadi hemen onu da yapalım. Aşağıya geçeceğiz daha. 422, 335, 228. Yine bütün yüzlükler farklı. 4, 3, 2. Hangisi en büyük? Evet, 4 tane 100, 300'den ve 200'den daha büyüktür. Peki hangisi daha küçük? 2 tane 100 mü? 3 tane 100 mü? 2, 3'ten küçük değil mi? O zaman en küçük sayımız da 228. Yüzlükleri farklı olunca diğer basamaklara bakmamıza hiç gerek kalmıyor. Direkt belli oluyor zaten, değil mi çocuklar? Evet, burayı başarıyla bitirdik. Hadi o zaman bir de aşağıya bakalım.